Ben yıllardır Ramazan ayı girer girmez fitremi veriyorum. Bu yaptığım doğru mu?
Fitre Ramazan'ın son gününde farz olur. Niye? Allahü Teala diyor ki Bakara 184. ayette وَعَلَى يُطِيقُونَهُ, oruca güç yetenlerin üzerine bir borçtur. Fidyetün bir fidye. Taamu miskin. Çaresiz bir kişiyi doyurmak. Şimdi mesela Hanefiler der ki işte efendim maddi gücü yerinde olacak falan, işte maddi imkanı olanlara vaciptir der. Bu vacip değil, bir kere farz. Ondan sonra maddi güç diye bir şey yok. Oruç tutmaya gücü yeten dediğiniz zaman, oruç tutabilen dediğiniz zaman bunun zengini fakiri olmaz. Zaten en zayıf durumda olan bir kişiyi doyurmak diyor Allah-u Teala. Dolayısıyla burada bu Ramazan'ın son günü farz olan bir şeydir. Önceden ödese olur mu? Ben şahsen olabilir diyemiyorum. Çünkü Allah o zaman farz olduğunu söylüyor. Vaktinden önce bir namaz kılsan mesela, şimdi hadi akşam bir yere gideceğim de akşam yatsıyı şimdiden kılayım diyebiliyor musun?